Kıymetli Başakşehirli komşularımız ve İstanbullu komşularımız, yarın Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in Bahçeşehir Marmaray durağında yapacağı miting alanını son bir kez kontrol yapmak için gençlik kollarımıza ve ilçe yöneticilerimize alana geldik. Haftalardır, aylardır, yıllardır bu alanda yaklaşık 40 tane elektrik direğinin yandığını ve buranın ışıl ışıl olduğunu biliyoruz. Ama yarın miting için burayı kararttılar. Bu alan Başakşehir Belediye Başkanlığı'na, aynı zamanda Ulaştırma Bakanlığı'na ve aynı zamanda da Devlet Demiryolları'na ait bir alan. Genel Başkanımızın yarın kanala, talana ve yalana aynı zamanda hayır demek için demokrasi mitingini gerçekleştireceği bu alanı AKP iktidarı ve bakanlık ve Başakşehir Belediyesi adeta karanlığa gömmüş. Biz yarın burada on binler, yüz binler olacağız ve buranın umut ediyoruz ki bu karanlığı hem ülkemizi aydınlığa kavuşturmak açısından hem de yarın yapacağımız mitingde aynı karanlık görüntüyü görmemeyi umut ediyoruz. Tabii ki Başakşehir Belediyesi'nin yıllardır İBB ile nasıl rekabet içerisinde olduğunu ve Ekrem Başkan'ın hizmetlerini nasıl engellediğini biliyoruz. Bugün yine aynı şekilde yarın yapacağımız mitingde de Ekrem Başkan'ı özgürlük içinde biz bu mücadeleyi, bu alanları dolduracağız. Gerekiyorsa cep telefonlarımızı aydınlatacağız ve ülkenin bu karanlık durumunu aydınlığa kavuşturmak için alanlarımızı, meydanlarımızı, mitinglerimizi dolduracağız ve haykıracağız. Ülkeye özgürlük diyeceğiz, Ekrem Başkan'a özgürlük diyeceğiz ve bu karanlık durumdan bir an önce kurtulmayı umut ediyoruz.